Hayır Kerem aşkım. O kadın aslında bizi vuracaktı. Kerem önümüze atladı.
Anneciğim merak etme, babam iyileşecek, göreceksin. Her şeyi bizi korumak için yaptı, canım babam benim.
Lütfen bir şey söyleyin. Kerem'in durumu nasıl?
Sus artık ve sessizce bekle.
Şimdi mi aklına geldi? Onu yapmadan önce düşünecektin.
Lütfen bir şey söyleyin. Çok pişmanım yemin ederim.
Sus artık ve sessizce bekle.
Merak etme anneciğim, babam güçlü, bunu da atlatacak.
Hı, doktor bey durumu nasıl?
Durumu hala kritik. Ben elimden geleni yaptım ama net bir şey söyleyemem. Umudunuzu kaybetmeyin.
Size güveniyorum doktor. Lütfen bizi yarı yolda bırakmayın.
Merak etmeyin, hep yanında olacağım.
Bunların hepsi o Ceren yüzünden. Siz burada kalın çocuklar, ben gidiyorum.
Tamam anneciğim.
Bunun hesabını soracağım ondan. İşte buradasın, gel buraya. Neden yaptın söyle. İsteyerek yapmadım gerçekten. Bir anlık sinirli oldu. Sinirliyken karar verilmezmiş, bunu anladım.
Ama sinirliyken karar verdin, iş işten geçti.
Haklısınız, akıllıca oturup düşünmem gerekiyordu. Hata yaptım. Buradan asla çıkmana izin vermeyeceğim, asla.
Hadi Kerem komiser, sen güçlü birisin, dayan.
Hadi baba, daha hızlı salla lütfen.
Kızım tamam, sallıyorum işte, düşersin bak.
Ya düşmem baba lütfen.
Tamam tamam sallıyorum. Hadi artık yorulmadınız mı? Buradan çıkıp bir sinemaya gidelim.
Ay evet aşkım, çok güzel olur.
Yeni bir film gelmiş, ben çok beğendim. Ailecek izleriz. Evet tamam babacığım, hadi gidelim.
Ya tamam baba, biraz daha sallanalım lütfen.
İyi tamam, dediğin gibi olsun bakalım. Sizi çok seviyorum, bunu asla unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Hı, hasta uyandı, işte bu.
Hı, Kerem aşkım. Doktor bey durumu nasıl?
Babacığım.
Uyandı, uyandı, çok iyi durumu. Demiştim size, Kerem komiser güçlüdür demiştim.
Kerem iyi misin? Kendini nasıl hissediyorsun?
Aslı, her şey için özür dilerim. Bunları size yaşatmamam gerekiyordu.
Yorma kendini, unut artık bunları, boş ver. Bak hep beraber buradayız, yanındayız senin, tamam mı?
Evet babacığım, bir an önce iyileşmeye bak. Seni bekleyen bir sürü sevenin var. Sizi çok seviyorum. Yaptığım hatalardan dolayı özür dilerim. Şimdi biraz uyumam gerekiyor.
Tamam aşkım, uyu dinlen. Biz buradayız, seni bekliyoruz.
Aslı polis, artık çıkın dışarı hadi, birazcık dinlensin.
Evet anneciğim, baksana durumu çok iyi. Babam ayağa kalkacak ve eskisi gibi güçlü Kerem komiser olacak.
Benim buradan çıkmam lazım. Ömrümün kalanını hapishanede geçirmek İstemiyorum. Ha, ne oluyor?
Çabuk çabuk gel benimle.
Hayır olamaz, kaçtı.
Ne yapacağız biz şimdi? Hemen peşine düşelim.
Nasıl yapacağız bunu? Helikopterle kaçıyorlar. Olamaz, kim kaçırdı bunu, kim?
Aslı polise ne diyeceğiz biz?
Beni hastaneye götür çabuk, Kerem'i görmem lazım.
Saçmalamayı bırak, tutuklanmak mı istiyorsun yine? Hapisten kaçtın, farkında mısın?
Olsun, çabuk götür beni hastaneye, Kerem'i görmek istiyorum sana diyorum.
Öf tamam tamam, seninle uğraşamayacağım. Şu karşı çatıya indiriyorum helikopteri. Ne halin varsa gör. Bundan sonraki işlerde ben yokum. Bunu da böyle bil.
Öf ya, uyudu hala uyanmadı. Ne zaman uyanacak?
Çocuklar uyanır az sonra, dolanıp durmayın, başımı döndürdünüz.
Ya anne uyandırsak mı acaba? Bilmiyorum. Canım çok sıkkın.
Hayır çocuklar, doktoru duymadınız mı? Dinlenmesi gerekiyor.
Hey dur, nereye gidiyorsun? Bana bak, istersen sana siyah iksir verebilirim.
Ne? O ne öyle?
Güç iksiri.
Anlamıyorum.
Bak siyah iksir, zor zamanda içersen sana çok yardımcı olur. Şu anda hastaneye gidiyorsun ve sana orada saldırabilirler.
Kimseden korkmuyorum. Gidip orada Kerem'i göreceğim. Sonra da ne yapıyorlarsa yapsınlar.
İyi tamam, siyah iksir için beni bulabilirsin.
Gerek yok. Siyah iksir falan istemiyorum ben. Gidiyorum. Kerem'i görmeme kimse engel olamaz. Bana haber vermiyorlar durumu hakkında. Ben de hapisten kaçıp gelirim böyle. İşte içeride.
Ha, sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Sen dışarı nasıl çıktın? Kerem aşkım. Kerem'i göreceğim. Engel olamazsınız.
Yeter artık, defol buradan.
Hayır durun.
Gel buraya, kaçma.
Bu nasıl çıktı hapishaneden anlamıyorum.
Ha, kaçırdım elimden.
Hadi aç şu telefonu hadi.
Ha? Alo?
Neredesin?
Evdeyim, ne oldu?
Bana o siyah iksirden lazım. Çabuk şehrin çıkışında buluşalım. Hızlı ol.
Tamam tamam gel. Tamam, şehrin çıkışına doğru getiriyorum.
Tamam hızlı ol. Kaç tane getirebilirsen getir.
Tamam tamam merak etme, yeteri kadar var.
Hadi nerede kaldı bu? İşte birisi geliyor.
Eh, nerede bu, etrafta gözükmüyor.
Buradayım, dur.
Evet işte getirdim. Al bunları.
Ne yapacağım bunları?
Bu siyah iksir güç iksiri gibi bir şey. Biraz garip tepki verebilir.
Nasıl bir tepki?
Bilmiyorum, belki bir canavara dönüşürsün.
Hayır.
Neyse gidiyorum, hoşça kal.
Benim de gitmem lazım. Bu iksirler işe yarayacak mı göreceğiz. Kimsenin olmadığı bir yerde deneyebilirim. İşte şurası müsait gibi. Kerem'i elimden alamayacaksınız. Buna asla izin vermeyeceğim. Kerem'i çok seviyorum.
Of, biraz daha yavaş yürüsek olmaz mı?
Aşkım istersen biraz daha hastanede kalalım.
Yok yok, neyse tamam, iyiyim ben. Dayanırım ya, iyileştim sayılır.
Tamam aşkım. Hemen evimize gidelim, ben sana güzel bir çorba kaynatırım. Hiçbir şeyin kalmaz. İşte oradalar. Kerem seni görmeme bile izin vermediler. Hepsi bunun Hesabını ödeyecek. Sizinle daha işim yeni başlıyor. Aa! Aa! Görürsünüz siz. Bunun hesabını hepinizden soracağım. <laughs>
Gel buraya gel, yakalayacağım seni.
Ya abi dur ya. Aşkım bak sana çay getirdim. Hadi aşkım iç.
Aslı, her şey için teşekkür ederim.
Sen orada canını ortaya koydun ve bir kez daha anladım. Bizi çok seviyorsun.
Tabii ki çok seviyorum. Siz benim her şeyimsiniz. Canım ailemsiniz. Hadi gel buraya gel. Yakalayacağım seni. Hı, o ne öyle? Hı? Ne oluyor oğlum bebek asker? İyi misin oğlum? Baba onu gördüm. Çok korkunçtu.
Oğlum ne diyorsun?
Kimi gördün? Baba Ceren'i gördüm. Herobrine'e benziyordu. Oğlum şehre giremez artık, o gitti. Şehirde bir dünya polis var. Nöbet tutuyorlar. Yani şu anda şehre girmesi imkansız, korkma. Baba vallahi gördüm bak, yemin ederim. Neyse çok yorulduk bugün. Hadi gidip yatıp uyuyalım.
Evet artık Ceren diye birisi yok. Unutun onu.
Öf tamam peki, dediğiniz gibi olsun. Gidip yatıp uyuyalım.
İşte geldim. Tekrar bu evdeyim. Hepsinden hesap sorma vakti.
Hı, ne oluyor? O ses neydi? Bir bakayım. Ne oluyor?
<laughs>
Aşağıdan sesler geliyor. Kim var orada? Bir ses duyduğuma eminim.
Merhaba.
Hı!
Özledin mi beni?
Hayır!
Her şey için artık çok geç.